Memorial Bodrum Hastanesi Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sunar.
Bodrum Kent T V ekranlarından Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programından hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Memorial Bodrum Hastanesi'nden çok değerli bir hocamızı, hekimimizi stüdyomuzda ağırlıyoruz. Profesör Doktor Kahraman Ahmet Salih Emri, uzun ama güzel bir ismi var hocamızın, göğüs hastalıkları uzmanı ve konumuz akciğer enfeksiyonları ve akciğerin enfeksiyonel hastalıkları ve günümüz tıbbındaki tedavilerini konuşacağız.
Evet.
Evet Kahraman Hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, Bodrum Memorial hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yeni açıldık biliyorsunuz.
Evet, yeni açıldı, hizmetler başladı.
Evet.
Çok iyi bir hekim kadrosu var.
Evet, arkadaşlarım gerçekten çok güçlü bir ekip ve evet başladık.
Sizler gibi çok değerli. Evet, evet, güçlü bir ekip gerçekten. Ee, o nedenle hepinize de e, Bodrum'a ve Memorial'a hoş geldiniz diyoruz. Kanalımıza da
Birikimlerimizi, birikimlerimizi Bodrum'a aktarmaya geldik. Evet.
aktarmaya geldiniz hocam. Ne mutlu, ne mutlu, hoş geldiniz.
Evet.
Evet hocam, akciğer enfeksiyon hastalıkları dediğimizde e, aslında yazın da çok rastlanan akciğere özgü, enfeksiyona özgü hastalıklar var değil mi?
Evet, evet.
Tam da mevsimindeyiz.
Evet.
E, akciğer enfeksiyon hastalıkları dediğimizde hangi grupta topluyorsunuz bu hastalıkları hocam?
Evet. Şimdi e, gerçekten buraya geldiğim zaman bu kadar akciğer enfeksiyonu veya biz bunlara zatürre halk arasında ama doktorlar pnömoni derler.
Evet. Pnömoni.
E, göreceğimi tahmin etmiyordum. <laughs> Özellikle yaz aylarında e, her gün iki, bir iki tane e, vaka geliyor gerçekten. Bazıları çok e, şiddetli pnömonileri de e, burada görmediğim değil.
Evet hocam.
Ve şaşırdım. E, bu e, mevsimsel bu kadar görmeyiz. Genellikle pnömoniler kış, e, soğuk havaların, kışın gördüğümüz hava kirliliğiyle birlikte aktive hastalığıdır.
Evet. Soğuk havaya özgüdür.
Demek ki burada e, işte muhtemelen E, klimalar, e, e, iyi temizlenmemiş klimalar, işte e, muhtemelen belki de e, enfekte olan e, sular, duş suları e, yol açtığını düşünüyorum.
Tabii.
İnsanlar burada tabii biraz da e, tatil ama burası yorgun yorgun oluyorlar burada insanlar. E, özellikle e, işte eğlence hayatı var. Sigara çok e, içiliyor anladığım kadarıyla.
Maalesef değil mi hocam? O, o da bir etken tabii ki.
Evet, e, otel odaları da tabii e, kapalı ortamlarda, yani sıkışık ortamlarda e, de zaman geçiriliyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
E, aile içi bulaş da çok. E, uçaklarla çok e, geliniyor. E, uçak içinde bulaşların olduğunu biliyoruz. Yani gerçekten burada e, sık e, zatürre akciğer enfeksiyonu gördüm. Şimdi biz akciğer enfeksiyonlarını dediğimiz zaman bunları spesifik ve non-spesifik olarak iki kısım büyük majör grupta inceliyoruz.
Evet. Evet hocam.
Spesifik dediğimiz zaman tüberküloz aklımıza geliyor tabii. Yani bu spesifik akciğer enfeksiyonları tüberküloz. O büyük bir grup. Onu bırakalım. Non-spesifik dediğimiz zaman da bakteri, virüsler ve diğer bazı patojenlerle meydana gelen akciğer enfeksiyonlarını kastediyoruz. Burada da esas olarak tipik dediğimiz pnömoniler var, atipik dediğimiz pnömoniler var. Tipik pnömoniler herkesin bildiği ateş, öksürük, balgam ve göğüs ağrısıyla geliyor.
Evet.
Buralardaki hastalar özellikle yani belli bir süreden sonra hastalık akciğere inmiş oluyor. En çok da gördüğümüz streptokok pnömoniya dediğimiz bir bakteri.
Şu ana kadar gördünüz değil mi hastanede olduğunuz sürece bu vakaları hocam?
Evet, biz daha çok atipik, atipikleri gördüm.
Atipik.
Yani böyle lober pnömoni dediğimiz, yani pnömokoksik pnömoni e, görmedim ama daha çok bronkopnömoni, atipik iki taraflı multiple lobu tutan e, pnömoniler gördüm.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, bu e, tipik pnömoniler, yani pnömokoksik pnömoniler dışında bir de atipik e, pnömoniler var ki şu anda benim en çok gördüğüm atipik pnömoniler.
Atipik.
Çünkü bunlar e, başka semptomlarla da gelebiliyor. Şöyle söyleyeyim, işte baş ağrısı yapabiliyor hastalarda, ishal yapabiliyor, e, gene ateş e, olabilir hastalarda ama e, diğer e, e, atipik semptomlarla da hastalar gelebilir. Kulak ağrısı şekilde e, gelebilir.
Kulak ağrısı. Yani genel, sanki genel bir problem gibi de karşınıza çıkıyor.
Evet, evet çıkıyor.
Evet.
Bunlardaki etkenler çok farklı. E, virüsler tabii atipik e, pnömoni yapan önemli etkenlerden bir tanesi ama diğer mesela mikoplazma, klamidya dediğimiz, e, ondan sonra bazı e, klamidya dediğimiz, bak klamidya, yani bunlar e, lejyoner, lejyoner, e, mikoplazma, lejyoner, özellikle traveler dedikleri, yani seyahat zatürresi, duş, enfekte sulardan geçen e, turist olarak geliyor, otelde, otelde kalıyor, zaman geçiyor, bir hafta on beş gün sonra ülkesine dönüyor.
Evet. Virüsler değil mi? Evet. Bakteriler hocam, bakteri. Tabii. Evet, hepsi etken olabiliyor.
Bu arada çok şiddetli bir zatürre yakalanıyor. İşte buna lejyoner pnömonisi deniyor. Çok şiddetli bir zatürre iki taraflı.
Evet.
İşte atipik etkenlerle virüs, Bazı bakteriler ve parazitler de olabilir.
Parazitler, evet. Bulaşıcı mı hocam?
Bulaşıcı, evet, pnömoni bulaşıcıdır.
Bulaşıcı. Nasıl korunmak gerekiyor orada? Bu bulaşı almamak için?
Yani evet, yani şimdi sorulardan bir tanesi bu. Yani özellikle mesela bir asker askeri ortamlarda, mesela biz askerlik de yaptım ben. Çok yaygın e, mikoplazma dediğimiz mikoplazma pnömoni mikropla insanlar hastalanırdı. Bunlar kalabalık ve birden büyük bir salgın yapar.
Kalabalık çünkü olduğu için ortam değil mi?
Burada ben e, muhtemelen mikoplazma pnömoni, yani biz bunları açığa çıkartmak için tabii P C R, multiplex solunum yolu patojenlerine yönelik bazı ileri tetkikler var. Eskiden bunlar yoktu.
Tetkikler var, evet.
Bunları yapıp e, vir, viral mi yoksa işte atipik mikobakteri mi veya lejyoner mi bunları e, anlayabiliriz. Ama genel olarak ampirik tedavi veriyoruz. Yani bronkopnömoni. Yani bu hastalarda işte e, mesela dün gelen vakayı söyleyeyim. İşte e, burun akıntısıyla başlıyor şikayeti. E, öksürük. Ondan sonra e, bir hafta on günden beri şikayetleri var. Ama tabii dinlenmiyor ve işte denize giriyor neyse. Kişi sigara içiyor. Bunların çoğu da sigara içen hastalar. Yani sigara içenlerde pnömoni daha sık e, gözükür.
Akciğer hastalıklarının hepsinde sigara birinci risk faktörü zaten değil mi hocam?
Evet. Risk faktörü. Evet.
Evet.
Ondan sonra akciğerime hırıltı başladı diyor e, hasta. Göğüs ağrım var diyor ve sarı yeşil e, balgam çıkartıyor. Yani biz buna pürlan diyoruz. Pürlan balgam çıkarttığını söylüyor. Bütün vücudu e, ağrıyor ve ateş otuz sekiz derece civarında ateşim var diyor. Tabii bu hastayı e, geldiği zaman e, işte otuz yedi ateşi var. Dinlediğiniz zaman akciğerde çıtırtı sesi diyoruz. Yani yaygın raller, ralleri duyduğumuz zaman veya işte akciğer dinlediğimiz
Evet, evet. Mesela ne tanısı koydunuz bu hastanıza hocam? Böyle belirtilerle gelen bronkopnömoni.
bu hasta bronkopnömoni, çok tipik bir hasta bu. İşte bu hastaya yönelik yani özellikle atipikleri de hem spesifik mikoplazma e, onu da kapsayacak şekilde makrolit veya işte tedavileri biraz daha farklılık arz ediyor.
Evet.
Tedavi başlayıp hastayı takip ediyoruz. Şimdi bu tabii hastalık bulaşıcı. Yani mesela evvelsi gün bir hasta geldi.
Evet, o çok önemli işte.
Önce kuzen hastalanıyor. Hastaların kuzeni çünkü aynı aynı evde kalıyorlar.
Aynı ortamdalar belki, aynı ailede.
Sonra e, ailenin kızı hastalanıyor. Ondan sonra da anne baba hastalanıyor. Dördü birden aynı ortamda.
İşte orada nasıl bir korunma yöntemi öneriyorsunuz hocam? Ne yapmalılar ki bulaş olmasın?
İşte hast, işte hasta olan kişinin izolasyonu lazım.
İzolasyon tabii.
Maske takacak.
Tabii. Maske.
Ee, evet, tuvalet, ev içi maske takacak.
Yine Covid'deki gibi maske.
Tuvaleti veya işte bunlar genellikle tek tuvaletler var bu yaz şeyinde biliyorsunuz. Tuvaletin ayarlan, ayar şeysi gerekiyor, ayırması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve maskeler, öksürükleri öksürürken e, bildiğiniz gibi işte Covid kapatacak, Covid gibi öksürecek ve çıkmayacak.
Tabii. Ağzını kapatacak. O damlacıklar havaya e, çıkmayacak.
Çünkü damlacık enfeksiyonuna geçiyor. Havlulardan da geçer.
Havlular.
Aynı havlunun kullanılması tabii geçebilir.
Özel eşyalar kişiye özgü olacak değil mi hocam?
Yani pnömoni bulaşıcıdır. Şimdi evet, ondan sonra tabii işte Daha sonra da biz bunda hastalara bir de altta yatan hastalığı olanlar var.
Bulaşıcıdır. Bu çok önemli hocam.
Yani bir gençler var.
Şimdi onu soracaktım hocam. Risk grubunda kimler var işte? Birinci dedik sigara, sigara içenler ama altta hangi hastalıklar olanlar?
Tabii bir de bir de mesela koahlı olan hastalar.
Koah, kronik obstrüktif akciğer hastalığı.
Tabii akciğer kanseri, immünosüpresif dediğimiz, evet. Yani steroid alan, işte e, bağışıklığı bas, baskılayıcı ilaçlar alan hastalar var.
Evet.
Onlarda pnömoni daha sık gelişiyor. Bir de bronşektezi dediğimiz, yani akciğerin konjenital veya daha sonradan edinilmiş e, bronş sisteminde dilatasyonla, yani genişlemeyle gidip e, akciğerde harabiyete varan bazı hastalıklar var.
Evet.
Bunlarda da pnömoni çok sık gözüküyor.
Daha da ağır seyredebilir değil mi hocam?
Ağır geliyor. Evet, bunları e, pnömoni olmasını zaten aşı yapmamız lazım.
Evet.
E, özellikle altmış, altmış yaşın ve altmış beş yaşın üzerinde koa hastaları.
Hangi aşıyı uyguluyorsunuz hocam? Koahlar için pnömoni aşısı.
Pnömoni aşısı, pnömoni aşısı, pnömoni aşısını yapıyoruz. Yılda tabii tabii yani e, ondan sonra ben artık pnömoni geçirenleri de on beş gün sonra iyileştikten sonra pnömoni aşısı yapıyorum.
Bu risk grubunda olanlara uygulanıyor değil mi hocam? Evet.
E, yapılabilir.
Her yaşta yapılabiliyor mu hocam? Yapılabiliyor.
Yani pnömoni geçirmiş, işte bir e, şu anda ömür boyu koruyacak yeni aşılar var. yirmi, yirmi antijenli aşı, aşılarını on beş gün sonra aşısını yapıyorum.
Evet. Geçirmiş olsa da aşı yapılabiliyor. Evet. Pnömoni aşısını da öneriyorsunuz.
Evet, öneriyorum tabii tabii tabii.
Koruyucu.
Ondan sonra grip aşıları yapıyoruz.
Koruyucu.
Son, son zamanlarda yaşlılar için özellikle respiratuar sinsityal virüs dediğimiz viral pnömoniler R S V aşıları çıktı. Bunları özellikle koalı hastalara ve yetmiş yaşın üzerinde öneriyorum R S V aşısı.
Evet.
Bir de zona aşıları var tabii ama zona zoster aşıları. Bunları da gene yaşlı gruba öneriyoruz. Yani bir de çocuklardan çok geçiyor pnömoni. Özellikle anneannelere, babaannelere, işte küçük çocuklar.
Küçük çocuklardan öyle mi hocam?
Onlar e, viral hastalıkları e, eve getiriyorlar okullardan veya kreşlerden. E, babaannelerine geçiyorlar ve daha sonra viral enfeksiyon geçiyor ve sekonder enfeksiyon gelişiyor.
Çocuklardan büyüklere, erişkinlere geçebiliyor.
Yani önce bir viral hastalık, üst solunum yolu enfeksiyonu gibi başlıyor. Fakat e, akciğer sağlığı bozuk olan kişilerde, yani yaşlılarda sekonder enfeksiyon dediğimiz bakteriyel enfeksiyon üzerine e, biniyor. Onlarda da ciddi daha ağırlaşıyor.
Tablo daha ağırlaşıyor.
Ciddi pnömoniler görüyorum.
Evet, o çok önemli hocam bir tespit bu.
Özellikle
Çünkü çoğu aile çocuklarını e, yani anneanneleri, babaanneleri bırakıyor.
bırakıyor, evet.
En azından bebeklerin hasta olmadığı durumlarda baksınlar. Hastayken o bulaş riski var, öyle değil mi hocam?
İşte evet var ama işte bu sefer de bebekleri nereye bırakacaklar?
Tabii, tabii.
Kreşler yok falan. Yani çok gerçekten sos, sosyal bir durum.
Dikkatli olsunlar. Evet hocam.
E, ikinci olaylardan bir tanesi e, pnömoni e, komplikasyonlar yapabilir.
Evet.
Özellikle mesela influenza, e, A B bakıyoruz. Yani Covid de var şu anda, ben tekli Covid de geliyor. E, adenovirüsler tabii, R S V, diğer virüs, virüsik enfeksiyonlar var ama İnfluenzadan sonra ciddi pnömoniler olabilir. Yani e, ateş düşer fakat tekrar ateşin yükselmesi stafilokok pnömonisini akla getirir. O yüzden A B pozitif olup influenza atlatmış olan kişilerde tekrar ateş yükselip, daha önce belirttim işte öksürük, balgam, göğüs ağrısı, hırıltı solu bunlar çıkarsa o zaman hastada ciddi bir pnömoni e, binmiş olabilir.
Evet. Bu belirtiler varsa, yani bir gribal enfeksiyon, viral enfeksiyon zatürreye, pnömoniye dönebilir.
Dönebilir. Bakteriyel, bakteriye dönüp e, enfeksiyona dönebilir. Yani buna biz sekonder enfeksiyon diyoruz.
Dönebilir.
Şimdi bir de buralarda e, çok fazla e, küflü evler var. Ben soruyorum yani evlerde küf var.
Rutubetli yani, değil mi hocam?
Rutubetli ve e, yatak odamda küf var diyor mesela.
Evet. Evet, var.
E, İstanbul'da da vardı ama e, buradaki e, tabii evlerde daha fazla olduğunu düşünüyorum e, küf.
Evet.
Hemen hemen herkes küf olduğunu söylüyor. Buralarda aspergillus veya diğer mantar enfeksiyonları var. E, yani duvarlar yeşilse, bunları mesela Japonya'da filan e, özellikle yaz e, enfeksiyonları derler.
Tabii.
E, duvarlarda yeşil, küf olduğu zaman siz bu mantar sporlarını veya aspergillus diye diğer Clostridium neyse bunları inhale edersiniz ve e, gerçekten mantar enfeksiyonları gelişebilir.
Soluyorsunuz.
Bunlar e, ateşle gidebilir. E, özellikle klimalar iyi temizlenmiyorsa klimalar bu sporları dışarı doğru e, sprey şeklinde verebilir. E, bunlardan da ciddi hastalıklar e, olabilir. O yüzden evde küfünde olmaması lazım.
Bunlardan.
Yani evde küfü olan veya nem kontrolü çok önemli. Yani nemli bir evse nem alıcı makineler var.
Bunlar, evet.
İstanbul'da da ben öneriyordum.
Evet, var hocam, evet.
O nemlerin ortadan kaldırılması, yani nemin önüne geçmek gerekiyor.
Geçmek gerekiyor, o havayı kurutmak gerekiyor.
Ee, bir de burası e, Bodrum, şöyle söyleyeyim. Bir çöl iklimi var burada esasında, çöl burası. Ve çok çalı var burada. Bir sürü çalı var. Artemisia olabilir, huş ağacı olabilir. Bunların çoğu e, antijenik yapıda polenler e, yaz kış e, sal, salıyor.
Polenler salgılıyor tabii.
Ya sadece ağaçlar da salıyor, çalılar da var.
Evet.
O yüzden astmatik e, polen alerjisi veya işte huş alerjisi neyse olan kişiler, evet bunlar da ateş yapabilir, öksürük, balgam yapabilir, hırıltılı, bunlar pnömoniye karışabilir.
Bu da var, değil mi hocam?
Yani e, o yüzden bunu da akla bulundurmak gerekiyor.
Tabii.
Yani e, eozinofillerin tabii bunların yüksek olması, I G düzeylerinin yüksek olması.
Ayırıcı tanıyı hangi tetkiklerle koyuyorsunuz hocam?
Yani şimdi basit tetkikler var. Ee, bizim yaptığımız önemli şey bir akciğer grafisi veya e, düşük doz e, tomografi.
Akciğer grafisi kesin zaten.
Ben tomografiyi tercih ediyorum.
Tomografi, B T, bilgisayarlı tomografi, evet.
Çünkü çünkü buzlanmayı, akciğerdeki buzlanmayı, ya, e, evet buna ground glass opacity, yani buzlanmaları çok net gösterir.
Net görüyorsunuz orada değil mi hocam? Evet.
Hangi loblarda olduğunu gösteriyor.
Akciğer B T.
Bir kan sayımı yapıyoruz.
Evet.
Yani işte lökosit sayıları yüksek mi?
Evet.
Veya lenfositler, monosit düzeylerine bakıyoruz. Özellikle nötrofiller yüksek mi? S R P bizim için önemli.
S R P, evet.
Yani S R P, e, evet yani mesela yirmi yedinin üzerindeyse veya bunlar önemli yani hastanın yatış endikasyonu Gerekli.
Yüksekse değil mi hocam? Kan Tahlilleri mutlaka yapılıyor.
S R P yani iltihabı, iltihabı gösteriyor.
Radyolojik tetkikler.
Hastanın tedavi yanıtını da S R P ile takip ediyoruz.
Tabii.
Gene özellikle bilirsiniz Covid zamanı D-dimer dediğimiz dimer testleri çok yüksekti. Pıhtılaşma testi ama e, pnömoniler, pnömoniler evet ben şiddetli şeylerde D-dimer bakıyorum, dimer bakıyorum.
Gerekiyor mu hocam?
Hastaya kan sulandırıcı. Yani pnömoni tedavisinde e, pıhtılaşma da artar. O yüzden hastalara profilaktik, yani koruyucu kan sulandırıcı vermek lazım.
Koruyucu, evet.
Özellikle.
Çok yönlü bir tedavi hocam.
Evet, yani bu pnömoni deyip geçmeyen çok komplikasyonlar olabilir.
Evet.
Ampiyem olabilir, miyokardit olabilir. Hastalarda e, menenjit olabilir. Yani pneumokokus menenjitler görülebilir.
Ama size bu tabloyla gelen, genel anlamda pnömoni tablosuyla gelen hastada diğerleri varsa siz orada ayırıcı tanıyı koyup ona göre bir tedavi değil mi hocam?
Evet, evet tecrübeli yani tabii yani işte ya, yapılan testler.
Ayırıcı tanıyı koyuyorsunuz zaten orada. Ayırmak zor mu hocam? Ayırıcı tanı koymak zor mu bazı vakalarda?
Yani şöyle bizim e, yani multi, P C R multiplex dediğimiz testler var. Bunlar pahalı testler ama mesela işte yedili test var, dörtlü test var, virüsleri, yedili test var.
Evet. Ama emin olmak için bunları istiyorsunuz tabii.
Evet, özellikle yatan hastalarda mutlaka e, P C R testi istiyoruz, yani multiplex.
Evet.
İşte idrarda lejyon antijeni, pneumokok antijeni, yani yatan hastalarda çok önemli bu. Çünkü e, spesifik e, tedavi uygulamak açısından. E, kısaca e, akciğer enfeksiyonu. Bu arada tabii bazı virüs enfeksiyonlar, mesela hantavirüs gibi böyle çok ilginç e, akciğerde e, pnömoni yapan işte histoplazma gibi mantar enfeksiyonları Amerika'da sıktır ama Türkiye'de de e, mantar enfeksiyonları olabilir. Aspergillus özellikle kemik iliği nakli yapılmış immünosüpresif hastalarda Aspergillus dediğimiz e, invazif bir mantara bağlı hastalıklar, enfeksiyon, ciddi enfeksiyonları.
Bu da akciğerin bir hastalığı. Evet.
Tabii burada e, bunlara tanı koymak için e, bronkoskopi yapmak gerekir.
Tabii. Daha ileri bir tetkik değil mi hocam?
Yani evet, bronkoskopi ile lavaj yapıp oradan aldığımız sıvıları işte mikrobiyolojik açıdan ve bazı galaktomannan gibi bazı, yani mesela C M V dediğimiz sitomegalovirüs enfeksiyon açısından D N A'larına bakmak gerekir.
Girişimsel. Evet. Evet.
Yani hastaların immünosupresif, yaşlı, koah ve genç olup olmadıklarına göre yaklaşımlar çok farklı arz ediyor.
Evet. Evet. Risk faktörüne, risk faktörlerine göre, yaşına göre tedaviler belirleniyor.
Evet.
Son bir sorum hocam. Çok güzel bir e, sohbet oldu. Çok güzel konulara değindiniz. Uzun süren bir tedavi midir genel olarak e, akciğer enfeksiyonlarında?
Evet. Şimdi, şimdi pnömoni tedavisinde bizim hocamız vardı. E, ismini de arayayım. Erdal Akalın çok meşhur bir hocadır esasında.
Kim hocam?
Erdal Akalın profesör, enfeksiyoncu.
Erdal Akalın. Evet hocam.
Ben tabii, evet, ben Hacettepe'de hem dahiliye yaptım hem göğüs hastalık yaptım.
Saygılarımızı. Evet.
Hacettepe'nin eski hocasıyım.
Çok güzel hocam.
Erdal Bey'in yanında da çalıştım. Yani ateş düştükten sonra kırk sekiz saat sonra antibiyotiği kesebilirsiniz derdi. Yani ateşin, ateşin düşmesi çok önemli. Yani Pnömonili hastalarda yirmi dört kırk sekiz saat içinde ateşin tedavinin başarısı ateşin düşmesiyle ilişkili.
Evet.
yirmi dört kırk sekiz saat içinde ateşi düşürmek lazım.
En kritik iki gün.
Ateş düştükten sonra da iki gün daha tedavi verip ondan sonra kesilebilir. Ama genel olarak yedi on gün civarında e, biz antibiyotik tedavisine e, devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Ama tabii et, bir ampirik tedavi var. Bir de etkeni tespit etmişseniz e, etken her zaman tespit edilmeyebilir. Yani bütün ileri tetkiklerle bile etkeni gösteremeyebilirsiniz.
Evet. Edilemeyebilir.
Genellikle biz bu hastalara ampirik tedavi yapıyoruz. İkili antibiyotik yazıyoruz. Bir atipiklere yönelik tedavi veriyoruz. Bunlar makrolid dediğimiz veya işte kinolon dediğimiz. Bir de tipiklere yönelik olarak e, başka e, yani ampisilin sulbaktam gibi başka antibiyotikler öneriyoruz.
Temelde antibiyotik tedavisi değil mi hocam?
Ama genellikle evet ama genellikle ikili tedavi veriyoruz.
İkili tedavi, evet.
Daha sonra işte ateş düşürücü ekliyoruz. C vitamini, yüksek doz C vitamini veriyoruz.
Evet, takviyeler. Evet.
Ve bol su içmesi, istirahat tabii öneriyoruz.
İstirahat çok önemli değil mi hocam?
Bu hastalarda yani bir ekstra, yani bu hastalar şey olur, çok ciddi bir immünolojik reaksiyon olur bunların vücutlarında ve kendilerini halsiz ve yorgun hissedebilirler. Yani bunun toparlanması bazı kişilerde bir ay kadar olabilir. Eskiden Hacettepe'deyken ben pnömoni geçirenlere bir ay istirahat raporu verirdim.
Şu an yine güncel mi o, o bilgi hocam? Hani mümkün olduğu kadar istirahat etsinler.
Ya bu son son zamanlarda bu pratik olarak pek uygulanmıyor. Özellikle İstanbul'da herkes e, tabii e, özel sekt özel sektörde çalışıyor.
Ama hocam geri gelmesin o hastalık da. Evet.
Yani e, işten ayrılmak istemiyor. E, yani ve kısa sürede e, o yüzden o yüzden hastalıkları uzun sürüyor bu kişilerin.
Evet, tabii ki. Dönmek istiyor işte.
Yani e, dinlenmek çok önemli.
İşte onun için uzun sürmesi yerine bir aylık istirahati siz eskiden bir on beş gün, bir hafta bile dinlenin.
Ama bu eskiden de. Şimdi gene en azından ben diyorum ki ya, <laughs> bir, ya bir hafta falan beş gün, beş gün dinlenin diyorum. Yani beş gün raporu veriyorum.
Ama o da artık tıbbi bir gerekçe hocam.
Evet, ama dinlenmesi lazım. Yani çünkü ve e, evet ya vücutları e, şey yapıyor ve dinlenmezseniz bu hastalık e, o kadar da kolay geçmiyor esasında.
Ciddiye alınacak bir rahatsızlık çünkü. Tekrarlıyor veya.
En çok korktuğum ampiyem, yani sekonder komplikasyonlar. Yani e, bu hastada e, sepsise kadar gidebilir hasta. E, bunlar ciddi şeyler.
Evet. Onun için tedavinin yanı sıra dinlenmek önemli.
Bazen de evet, bazen de e, şu anda son zamanlarda korkutucu bir şey var tabii. Bazı mikroplar e, verdiğimiz antibiyotiklere karşı dirençli.
Cevap vermiyor.
Evet, yani e, giderek yani kontrolsüz antibiyotik kullanımı, işte viral enfeksiyonlarda antibiyotik kullanımı nedeniyle direnç e, gelişmiş durumda.
Evet. Vücut.
Yani Türkiye'de de direnç e, oldukça fazla.
Burada da bilinçlendiriyorsunuz mutlaka gelen hastalarınızı değil mi hocam?
O nedenle evet o nedenle herkes antibiyotik antibiyotik kullanmamak için e, <laughs> söylüyorum.
Gereksiz yere antibiyotik kullanmayın.
Yani sizde viral bir enfeksiyon var, biraz takip edelim. İşte S R P'niz o kadar yüksek değil, düşük. Merak etmeyin, biraz dinlenin falan gibi. Ama tabii e, Yani ciddi bir pnömonisi varsa, özellikle altmış beş yaşın üzerindeyse, üre yüksekse, üresi yüksekse biz bunlara bakıyoruz.
Evet. Bunların hepsini ayrı tabii.
Konfüzyonu varsa, yani kişi ne dediğini bilmiyorsa, konfüzse, ondan sonra satürasyonu düşükse, yani hipoksemisi varsa kişinin, oksijeni düşükse kanda, bunların yatış endikasyonu var.
Evet. Bunlara ayrı bir tedavi gerekiyor.
Bunları yatırmamız gerekiyor ve bunları ikili antibiyotik ve e, gerekiyor.
Kullanmanız gerekiyor.
Yatırarak tedavi ediyoruz.
Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler verdiniz. Gerçekten pnömoniyi A'dan Z'ye konuştuk. Bizi izleyen izleyicilerimizi e, bu konuda çok bilinçlendirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, gerçekten başarılar diliyoruz size Memorial Bodrum'da.
Evet.
İnşallah tekrar görüşmek üzere diyorum hocam. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programının sonuna geldik. Yeni bir konukla tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.
Memorial Bodrum Hastanesi Gülay Üserbay'la Sağlıklı Yaşam programını sundu.